Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalın ilk videosu olarak Barış abiyle on bin T L cezalı bir vs atalım dedik. Umarım beğenirsiniz, yorum atarsınız, abone olursunuz. Bu videoda da ufak bir çekilişimiz olacak. Yorumlara abone olup beğeni atan ve Instagram adresini yazan arkadaşlardan bir tanesine Pass Royale vereceğiz. Abone olup beğeni atıp yorumlara çekilişe katılıyorum, Instagram adresini yazmanız bu kadar basit yani. O zaman yaptıysanız videoya geçelim. Abi. <laughs>
Oo Mahmut.
Ya.
Mahmut'la oynuyoruz.
Abi.
Oo Mahmut, yedim seni. Gel lan.
Abi yapma.
Sen görürsün Mahmut.
Abi şimdi yenersem seni.
Mahmut için, Mahmut için bir iftar vakti abi. Çok seri.
Kazanma ihtimalin yok abi. Ghostlayacağım buradan çünkü.
Kazanma ihtimali yok mu?
<laughs> Ghostlayacağım abi.
Yok mu?
<laughs>
Ghost oğlum, aynı ekranda oynuyoruz. Geri zekalı.
Ha doğru.
Arkadaşlar bir otuz bir yazar mısınız Mahmut'un hatırına?
Hayır.
Mahmut şimdi otuz bir denecek. Allah Allah. Mahmut o kurban niye doğdun? Geliyorum Mahmut.
Gel abi.
O ne lan? Onu nereden çıkarttın gibi ne?
Gü.
Oo, baba sağlam vuruyor ha.
Bana çok iyi deste geldi bu arada abi, söyleyeyim ya.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi çok iyi deste.
Ne diyorsun ya? Allah Allah, sıkıntı ha. Fena fena oynamıyor ha. O biraz çalışsın dedik ama inşallah bizi korkutmaz.
Ayıp değil mi abi öyle şeyler yapması?
Ne yapayım Mahmut, bekleyeyim kazan.
Keşke öyle bir şey olsa.
Yani Mahmut çok saçma oynuyorsun. O atakta kullanılmaz o.
Abi işte yeniler bilmez abi, eskiler bilmez.
Eskiler bilmez mi? E şimdi nasıl tutacağım bir de? Sen planın var mı? Oo var.
<laughs> Var abi.
Var var, köpek gibi planı var. Şunu da tut. Bak ya, her boka da bir cevabı var ya.
Rahat ol abi. Şu an full fokus burayım.
Abicim.
Kazanırsam oyunu bırakıyorum abi, zirvede bırakıyorum.
Bunun mendili mi değişti? Bunun böyle değildi be abici.
Zirvede bırakıyorum abi kazanırsam.
Ya kazanırsan bırakma. Niye bırakacaksın abicim? Oyna işte, devam et. Ne güzel oynuyorsun demek ki.
Çalışsana ha, roket at.
Yalnız fena. Hmm, hiyerarşik olarak sıkıntıdayım. Şuraya dönmüyordu değil mi lan bu? Allah yanlış. Allah kahretsin. Tutamazsın Mahmutçum onu öyle ya. Bir sağa bir sola vurdurtuyoruz Mahmut'u ama hayırlı olsun valla. Sonuçta bir yerden sanki gidecek gibiyiz. Oradan kafasını karıştırmışken şuradan şöyle bir hamle.
Aa, onu yapma, onu yapma, <laughs> hayır, onu yapma.
Ya Mahmutçum biz de bu oyunda yeni değiliz.
Hayır.
Dün başlamadık abicim yani. Lütfen. Rica ediyorum ya.
Biz de yani sana şimdi al al win diyemeyiz yani, kusura bakma ama orayı aldın. <laughs> Mahmut aynı bir piç gibi. Oraya vururken biz şuraya çalışabilir miyiz acaba?
Benim destem ne işe yarıyor abi?
Senin <laughs> Tesla'yı dik, yanlış zamanda diktin diye ben yorumladım. Valla köpek gibi savunma yaptırtıyor bana bak. Bak Mahmut'a bak, bana savunma yaptırtıyor. Aynı bir köpek gibi savunma yaptırtıyor bana. Oo, çok kötü attık. Ama nereden bileyim ben onları öyle atacak. Yine savunmaya dönüyoruz. Mahmut Bey'e karşı. Gerçek. Oo Mahmut çok saçma deneme bu arada.
Tutmaz mı abi?
Tutmaz. Tuttu lan. Oo vallahi vurdun.
Vallahi tutmuş abi.
Ben tahmin ettiğimden daha kreatif olur diye düşünmüştüm o darbe ama.
Ama benim destem çok iyi abi.
Destem bayağı iyi. Oo.
<laughs> Fakirin hiçbir şey gördün mü?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yapamıyorum. Burası sıkıntı demiştim. Tahmin etmiştim buradan geleceğini ama çok çok hızlı oldu. Oh tuttuk. Ama yani var ya ucunda tutuyorum ben de, biliyor musun?
Evet artık.
Gitti. Gitti.
İşte bu be! İşte bu! Ben bırakıyorum abi oyunu. Ama bana çok iyi deste attı abi.
Bugün bugün
Her an odaya basabilir. Allah. Çok hızlı bir atak oldu. Kaybettim. Abi böyle atak mı yapılır ya? Böyle atak mı yapılır ya? Yaptığı hatayı gördünüz değil mi abi? Hiç yakıştı mı? Yaptığı hata bakar mısın ya?
Oo abi işimiz var seninle. Hava kartım yok ki hiç. Ben neyle savunacağım burayı? Sakin olalım, sakin olalım. Halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz. Hayır ya. <laughs> Az önceki avansmış arkadaşlar. Yayındayım da o yüzden verdi büyük ihtimal. Yakışmadı abi. bir bir. Ve, ve attığı kartları gördünüz değil mi? Desteğe bakar mısın ya? Bu ne? Goblin makinesi. He. Çok iyi be. İşte bu be. Şu an heyecanlandım. Bir tane daha be. Bir tane daha be.
Güzel, güzel, güzel. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Aa, atma onu, hayır. Onu atma, hayır. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Lan ne yapıyorsun? Aa! Barış abi yeniyorum. İşte bu be. <laughs> Deste farkı ya. Arkadaşlar benim bugün son günümde kovuldum, haberiniz olsun. Ona verirsem garanti kazanır. O yüzden vermedim. O yüzden vermedim. O yüzden vermedim. İşte bu be abi, gör gör. <clears throat> Attığı şeyi gördünüz değil mi?
Lan bunu niye kimse görmüyor? Tamam geldik iki x'e, tamam. Şimdi işler değişiyor. Şu karttan nefret ediyorum ya. Hayır. Hayır. Ya abi adam çok iyi ya. Aşırı iyi ya. Kazanma ihtimalin yok. Kazanma ihtimaliniz yok yani buna karşı. Bölüm sonu canavarı gibi ya. Vallahi bölüm sonu canavarı gibi.